Selamlar herkese. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. 49 günde TYT Geometri Kampı'nın 24. gününe geldik ve neredeyse ne yaptık? Kampı yarıladık ve bu yarıladığımız kampta şunu söylemek istiyorum. Eminim pes edenler olmuştur aramızda. Ama sen şu an kamera karşısında pes etmedin. Pes etmemeye de devam edeceksin. Seninle birlikte kampın son gününe kadar ne yapacağız biliyor musun? Adım adım ilerleyeceğiz ve çok güzel bir seviyeye geleceğiz. O kampın son gününde senden o güzel haberi alacağım ki hocam ben geometriyi hallettim ya. Ben geometriyi çok iyi bir şekilde geliştirdim cümlesini duymak istiyorum. Çünkü ben senin hep yanındayım. Bunu sakın unutma. Gerek videolar olsun, gerek kısa videolar yani short soru çözümleri olsun, gerek canlı yayınlar, gerek soru çözümleri. Yani ben her daim senin yanında olacağım. Ve genel tekrarlarımız olacak, full tekrarlarımız olacak. Hepsini seninle birlikte başaracağız. Anlaştık mı? O zaman bu kadar konuşmadan sonra biraz da icraat diyelim değil mi? O zaman ne diyorum? Videolarımıza başlayalım bakalım. 24. günden selamlar herkese ve 6 tane çok güzel soruyu birlikte çözelim. Mesela bak 5. soru çok kritik bir soru. Aynı şekilde 6. soru da katlama sorusu. Ama ben şimdi 1. sorudan şöyle başlamak istiyorum. 1. soruya yaklaştım. Ne okuyoruz? Diyor ki bize BD ve CD'nin iç açıortay olduğunu söylemiş. Bak BD açıortay, CD açıortay. Yani A ile D'yi birleştirsem bu da açıortay olacak mı? Olacak. Hatta D noktası bu üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir. Yani açıortayların kesim noktasıdır. Tamam, buraya kadar bir sıkıntı yok. Fakat bana demiş ki çevre ABC 35 demiş. BC de 10 santim demiş. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bizim bir formülümüz vardı. Neydi? Formülü zaten yükseklikler aynı olduğu için iç teğet çemberinde bak yükseklik, yükseklik, yükseklik. Bunların hepsi R olsa, yükseklik sabitse alanlar tabanlarla orantılıydı ya. Yani 10 yazıyorsa buraya 10A yazacağım. Eğer A ile D'yi birleştirirsem bak şu şekilde. Hatta gel ne yazalım biliyor musun? Buraya X yazalım. Buraya Y yazalım. Şimdi ne yapacağım? 10'un A katı yani 10A, buraya X'in A katı, Y'nin A katı. Yani tabanlar alanlarla orantılı olacaktı. Bunu hatırlıyorsun. Mesela bu herhangi bir üçgen olsaydı, mesela 6, 7, 8 üçgen olsaydı 6A, 7A, 8A yazacaktım. Tamam mıdır? Şimdi peki çevreyi ne vermiş? 35 vermiş. Peki X artı Y artı 10 eğer 35 ise X artı Y buradan ne gelir? Hemen yazıyorum senin için 25 gelir değil mi? Burada dursun. Peki şöyle bir şey söz konusu. Turuncu renkli bölgenin alanının beyaz üçgenin alanının oranı. Turuncuları toplarsam XA artı YA bölü beyazın oranı nedir? 10A. Yalnız üst tarafta A parantezini alsam her şey ortaya çıkmayacak mı? A parantezini aldım. X artı Y, aşağıda da 10A'mız var. A'lar birbirini ne yaptı? Götürdü. Peki X artı Y'yi bulmadık mı? Tabii ki bulduk. X artı Y 25. Aşağıda da 10 var. 5'e böldüm 5. 5'e böldün 2. Demek ki cevabım benim için 5 kök. Ne 5'i ya? Ne 5 kökü? 5 bölü 2'ymiş. Şıklara baktığımda cevap C seçeneğidir. Birinci sorumuz bu şekilde çözülmüş oldu. Bence çok güzel bir soruydu. Hemen geliyorum ikinci soruma.
İkinci soruya şöyle biraz daha yaklaşalım. BAC dik üçgen verilmiş. CD açıortay verilmiş. Peki CD açıortaysa açıortayda herhangi bir nokta aldığımızda bak açıortay üzerinde bir D noktasından her iki açıya da dik indirirsek ne oluyordu? Bunlar birbirine eşit oluyordu. Bak 3, 3. Hatta ne demiştik? Şuradaki bak şuradaki açılar da açıortay olacak. Yeşiller açıortay. Peki buraya kadar bir sıkıntı yok. Ama alan DBE'nin 12 cm kare olduğu söylenmiş. Ama BE'de ne var? X var. Peki DBE üçgenini senin için şöyle boyasam bak. Boyama dediğinde zaten ben en sevdiğim kısım boyama zaten biliyorsun. Peki sarı üçgen yüksekliği belli. Tabanı da belli değil ama alanı belli. Yani alanı 12 cm kare verilmiş. Tabanımızda x var. Yüksekliğimizde de 3 var. Taban çarpı yükseklik bölü 2 dediğimde 24 eşittir 3x'e x buradan ne gelir? 8 santim gelir. Şıklara baktığımda cevabım da C seçeneğidir. Bak ne yaptık? Açıortay özelliğinden D'den bir yükseklik indirdim. 3'leri birbirine eşitledim. Sonra taban çarpı yükseklik bölü 2 yaptım ve ikinci soruyu bitirmiş oldum. Gel şimdi üçüncü soruya. Üçüncü soruda direkt gözüme çarpan nedir? 90 dereceden kenar ortay çizilince muhteşem üçlüdür. Hatta bunları kenar ortay sayesinde alanları iki eş parçaya böler mi? Böler. Peki BD'yi 8,5 vermiş. BD 8,5. Muhteşem üçlüden 8,5'ları şöyle yazsam. Hipotenüs 8,5 artı 8,5'tan ne yapar? 17 yapar. AB yani dik kenarın bir tanesi de 15 verilmiş. Ya sayılara bakar mısın? 15 var, 17 var. 8, 15, 17 özel üçgeninden BC'ye de ne yazarsın? 8 yazarsın. Peki burada ne sormuş bana? ABD üçgeninin alanı sorulmuş. Yani bir tane A'yı soruyor değil mi? Bak ABD'yi şöyle çizersem. A, B, D. Yani bir tane şu taradığım bölgenin alanı istemiş. Hatta içeriği şöyle senin için boyayayım. Buradaki bölgenin alanını bulmak için ne yaparım? Tüm alanı nasıl bulurum? Dik kenarların çarpımının yarısından bulurum. Tüm alan ne gözüküyor? 2A eşittir 8 çarpı 15 bölü 2 mi? Bak dik kenar 8, dik kenar 15. 8 çarpı 15 bölü 2, 2A'ya eşitse hemen sadeleştirelim. 8'e böldüm 2'yi, 4'e 1. 4'ü de 2'ye böldüm. 2'ye 1. A buradan ne geldi? 15 çarpı 2'den 30 santimetre kare geldi. Şıklara baktığımda cevabım da E seçeneğidir. Ne yaptık? 3'ü de çözdük. Hadi gel bakalım diğer soruya. Yani 4. soruya. Şimdi ben 4. soruyu şöyle çözmek istiyorum bak. G noktasına baktığımda bu üçgenin bir ağırlık merkezi verilmiş mi? Verilmiş. Paralellik var mı? Var. Tamam, paralelliği de gösteriyorum. Bak kırmızı kenarlar birbirine paralel. Peki bu paralelliği nasıl kullanabilirim? Aslında şöyle bir şey yapabilirim bak. Şu kırmızıyı G'den doğrusal bir şekilde devam ettirsem. Sonuçta aşağıda yani daha doğrusu yukarıda 90 derece varsa paralelliğin etkisiyle G'den uzattığın doğru da ne olacak? 90 derece olacak. Demek ki ben bunların paralel olduğunu şöyle biliyorum.
Sonra ne yapabilirim? Ağırlık merkezini düşünüyorum. Ben ağırlık merkezinde ne özelliğim vardı? A'dan G'ye birleştirdim. B'den G'ye birleştirdim. G'den C'ye birleştirdim. Şu taradığım bölgenin alanına A dersen yanındaki alan da A olacak. Altındaki şu alanda ne olacak? A olacak. Yani ağırlık merkezi alanı 3 eş parçaya bölüyordu. Peki şöyle bir şey yapsam. Ben sonuçta şu B'den G'den geçecek şekilde çizsem. Bak şu şekilde çizdim. Alan ABC sorulduğu için aslında bir tanesini bulsam 3 ile çarpsam cevap gelecek. Ne yapıyorum? Şurada kenar ortay oluşturduk değil mi? Peki kenar ortay oluştuysa dikkat et. Bak şu kenar ortayın üstünde 8 var. Ama bu kenar ortayın üstünde bir şey yazmıyor. Sen zaten temel benzerlikte ister buradan ister buradan veya ister içeriden ağırlık merkezinde zaten K'ye 2K özelliği olacağı için 2 bölü 3 benzerlik oranı oluşacak. Bak 2K'ye K yazdın, 2'nin 3'e oranı. 8'i şuradaki mesela Y yazsan Y'yi bulabilirsin. Ama ben orayı bulmayacağım. Ben şurayı bulacağım bak. Geleceğim buraya da 8 yazacağım. Çünkü nasıl tabanlar aynıysa üstündeki paralellikler de aynı olmak zorundadır. Tamam mıdır? Peki 8'i yazdık, çok güzel hocam. Evet. Şimdi A, G, B üçgenine bakmanı istiyorum. Bu yeşil üçgende yükseklik 8. Tabanında da 9 var. Hatta bunun bir tanesine şöyle A diyelim. Aslında ne yapıyorum? A'yı bulmaya çalışıyorum. 9 çarpı 8 bölü 2. Dik kenarların çarpımının şeyi, daha doğrusu yükseklik çarpı taban bölü 2. 72'yi 2'ye böldün. 36 santimetre kare bir tane A. Peki bundan kaç tane vardı? Az önce göstermiştim. G'den C'ye çizdim. Burada da A var. Şurada da A var toplam. İşte bak toplam 3A varsa alan ABC, bak alan ABC eşittir 3A ise 3 ile 36'yı çarpsam bak 3 çarpı 36 ne yapar? 6 kere 3 18, 9 10. Yani 108 santimetre kare benim için doğru cevaptır. Şıklara baktığımda cevabım da D seçeneğidir. Bence bu ağırlık merkezinde alan çok fazla karşımıza çıkıyor. Hadi gel seninle şöyle bir tane şöyle göstermek istiyorum bak. Bir üçgende eğer ağırlık merkezi şöyle birleştirilirse, bak G ağırlık merkezi diyelim. Alan 3 eş parçaya bölünecek. Çok güzel. Fakat eğer bir üçgende ağırlık merkezi şöyle birleştirilirse, bak üçgeni çizdim. Kenar ortay çizildi. Kenar ortay çizildi. Zaten kenar ortayların kesim noktası ağırlık merkeziydi. Üçüncüyü de kenar ortay olarak çizmek istersen veya ağırlık merkezinden geçersen kenar ortaydan geçeceksin. Bunları da hadi şöyle yuvarlak yapalım. Şimdi ne olmuş oldu? 6 tane bölge oldu. İşte böyle birleştirilirse alan 6 eş parçaya bölünür. Ama eğer ağırlık merkezinde birleştirilirse 3 eş parçaya bölünür. Bak üst tarafta 3 eş parça, alt tarafta 6 eş parça. Tamam mıdır? Bunu da çözdük. Dördüncü sorumuz bu şekildeydi. Şimdi bence günün en güzel sorularından bir tanesi, yani 5. soruya geldik. Şimdi bak öncelikle iki tane ikizkenar üçgen verilmiş mi? Verilmiş. Neydi ikizkenar üçgen? Taban açıları birbirine eşit olan üçgenlerde. ABC ikizkenarmış. Neresi ikizkenar? Tabii ona da bakmamız lazım. AB ile BC. Hemen ne yapıyorum bak, AB ile BC'yi şöyle eşitliyorum. Bu sayede taban açıları noktaya nokta olur mu? Olur. Tamam. Peki ne yapmış? Bir de DEC'nin ikizkenar olduğunu söylemiş. DEC'nin ikizkenarında da DE eşittir DE eşittir DC değil mi? Bak DE eşittir DC. Bak bunu da çizdim. Tamam. Bunun da taban açıları birbirine eşit olacağı için noktayı buraya yazdım. Aslında ne bulduk biliyor musun? Taban açıları iki tane nokta olan ve tepe açısı çizik olan bir iç açılar toplamı 180 derece olan bir üçgen. Büyük üçgene baktığımda bak tabanında iki tane nokta var. O zaman buraya da çizik yazmalıyım ki iç açılar toplamı 180 derece olsun. O zaman bu iki üçgenin açıları birbirine eşit oldu mu? Oldu. Açıları eşit olan üçgenler benzer üçgenler miydi? Evet, benzer üçgenlerdi. Peki mavi bölgenin alanının sarı üçgenin alanına oranı 8 olduğuna göre hemen ne yapıyorum biliyor musun? Sarı bölgeye küçük bir, yani daha doğrusu büyük bir A harfi yazdım. Mavi bölgede 8A olacak mı? Olacak. Bak 8A'yı da böyle yazdım. Şimdi biz şu an üçgenlerin alanları oranından benzerlik oranının karesini eşitleyerek benzerlik oranına gidebiliriz. O zaman nasıl yapacağım? Şöyle düşün. Benzerlik oranının karesi alanlar oranı gidiyor. O zaman şöyle başlamak istiyorum. DC'ye x desem ikizkenardan DE'de x olacak. Şimdi buraya dikkat et. Şuradaki çizik açımızın küçük üçgende karşısında 2 var. Buradaki çizik açımızın büyük üçgende karşısında ne var? 1 artı x var. Tamam. O zaman bak benzerlik oranımı oluştururken diyorum ki 2 bölü 1 artı x benzerlik oranı. Benzerlik oranının karesi neye eşit? Alanlar oranına eşittir. Hangi üçgende başladın? Küçük üçgende başladın. Küçük üçgende A alan var. Büyük üçgende bak buraya dikkat et. Büyük üçgen dediğim şey aslında 8A ile A'nın toplamı toplam 9A bak. Kritik noktamız burası. Sakın burada 8A'yı alma. A'ya 9A'yı aldım. Çok güzel. Her iki tarafın şöyle kare kökünü alsam. Güzel olmaz mı? Bence olur. Bak kare kökü götürdü. Ne yaptık? 2 bölü 1 artı x kaldı. Burada da A'lar sadeleşti 1 bölü 9 ama kök dışına 1 bölü 3 diye çıkacak. 9 dışarı 3 diye, 1 dışarı 1 diye çıkacak. Şimdi içler dışarı yapsam bak içler dışarı yaptığında 3 kere 2 6. 1 artı x eğer 6 ise x buradan ne gelir? 5 gelir. Fakat x'i 5 buldun ama sarı üçgenin çevresi. Bak 5 var. Şurada da 5 var. 2 var. Bunların hepsini toplarsam 5 artı 5 artı 2'den çevremiz ne olur? 12 olur. Şıklara baktığımda cevabım da B seçeneğidir. 5. sorumuz da bu şekildeydi. Gel şimdi günün son sorusu yani 6. sorumuza geçelim. Ne diyor? Bir katlama söz konusuymuş. Alanı 48 santimetre kare. Tamam. ABC üçgeninde BC kenarına paralel ED çizgisi boyunca katlama yapılıyor. Peki kat izi olduğuna göre şekli şöyle eski haline getirsem ve üst üste gelen kenarlarımız birbirine eşit olsa, üst üste gelen kenarlarımız birbirine eşit olsa, sadece kenarları eşitlemiyorduk. Üst üste gelen açıları da birbirine ne yapıyorduk? Eşitliyorduk. Yalnız burada bir paralellik var mı? Bak ne yaptı? A noktası A üssü noktasına geldiyse, yani tam doğru üzerine ne yapmış? Katlama yaptığı için. Peki ben burada zaten paralel olduğunu, bak BC kenarı paralel olduğunu görüyorum. Yani bu paralelliğin etkisiyle şu bir Z kuralı değil midir? Evet, Z kuralı. Yani gelirim şuradaki yukarıdaki noktayı aşağıya getiririm. Bitmedi. Yöndeş açıdan da bak. Şuradaki yöndeş açı kavramında da aynı yöne bakan açılar birbirine eşit mi? Evet. Bak burada da nokta var. Bu sayede şurada ne yakaladık? İkizkenar yakaladık. Ama bu ikizkenar aynı zamanda AE ile EB'nin eşitliğini söyledi. Ve paralellik varsa burada ne vardır? Orta taban vardır. Yani karşısındaki kenarlarda birbirine eşit olacak. E ve D orta nokta olarak ortaya çıkmış oldu. Peki orta noktada temel benzerlik sana der ki 1'in 2'ye oranı 1 bölü 2. 1 bölü 2'nin karesi alanlar oranıdır. Yani 1 bölü 4 alanlar oranıysa gelirim üst tarafa A yazarım. Tamamı 4A olacak. Bu yüzden alt tarafa ne yazarsın? 3A yazarsın. Bunun aynısını yan tarafa yazsam. Bak A yazdım. Katlandığı yer aynı bölge olduğu için A yazdım. Peki şöyle bir şey yazsam. Şuraya X yazsam. Buraya Y yazsam. X ile Y'nin toplamı alt tarafta 3A olduğu için 3A olması için ne yazarsın? 2A yazarsın. X artı Y'yi 2A olarak buldum. Soru benden turuncu üçgenlerin alanları toplamı kaç santimetre karedir diyor. Yani ben nasıl X artı Y'yi yazdıysam soru da benden X artı Y istemiş. Peki ne yapacağız? Aslında soruyu şöyle çözeceğiz. Tüm alan 48 değil miydi? Evet. Yani ben toplam 4A'yı 48'e eşitlesem bir tane A'nın 12 olduğu ortaya çıkmış oluyor. 2 ile 12'yi çarparsam da X artı Y yani turuncu bölgeler 24 santimetre kare olarak karşıma çıkıyor. Şıklara baktığımda cevabım da C seçeneğidir. 24. günün son sorusu da 24 gelmiş oldu. Yani bu bir şans mıdır? Bu bir dilek midir? O zaman güzel bir dilek tutalım ve tuttuğumuz dileği de yorumlara yazalım. Kazanacağımız üniversite olabilir, hayallerimiz olabilir, mesleğimiz olabilir, mesleğinden sonraki hayatında yapacakların olabilir. Bunların hepsini yorumlara yaz. Ben de seni tanımaya çalışayım. Çünkü emin ol bak bugün seninle beraber zaman geçiriyoruz. Sen belki de benim görmediğim, bilmediğim bir yerde masanın başında oturdun ders çalışıyorsun ve beni izliyorsun. Ben de senin için video çekerek elimden geldiği kadar en güzel şekilde, en kaliteli şekilde, yani bir öğrencinin anlayabileceği bütün formatları düşünerek, farklı farklı çözümler düşünerek karşına bu videoları çıkarmaya çalışıyorum. Bu videoların karşılığında da videoya bir beğeni bırakırsan ve güzel bir yorum atarsan gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Bu desteğini hissetmiş oluyorum. Şimdiden tüm desteklerin için çok teşekkürler. Umarım her şey gönlünce olur. Umarım her şey istediğin gibi olur. Ve o güzel haberi de bana vermiş olursun diyorum. Ve o zaman ne diyoruz? 24. günün sonuna geldik. Bir sonraki günde yani 25. günde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sen kendine çok iyi bak o zaman. İyi çalışmalar dilerim. Bay bay.